Abicim hoş geldin Kıbrıs'ımıza.
Çok teşekkür ederim.
Ben e, böyle kırmızı güller beklemiyordum. Sanki aşkımı itiraf eder gibi oldum ama <laughs> seni çok seviyorum.
Oha. Sağ olasın.
İnşallah sen de seversin.
Çok çok teşekkür ederim.
Büyük bir zevkle izleyeceğiz bu gece seni.
Sağ olun.
Ayağına sağlık.
Sağ olun.
En kısa sürede tekrar bekliyorum.
İnşallah artık bu bir başlangıç bizim için.
Evet.
Ve mükemmel bir e, sahne organizasyonu yapmış arkadaşlar.
Sahne değil mi?
Büyük emek vermişler. Zannediyorum sadece biz değil, buraya çok önemli oyunlar, efendime söyleyeyim güzel konserler.
Şovlar hepsi gelecek.
Hatta öğrencilerin gelip burada etkinliklerini sergileyebilecekleri müthiş bir yer yapmışlar.
Evet.
Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ayaklarına sağlık.
Sağ olun.
Macunlayalım o zaman diyorum.
Macunlayalım.
<laughs> Hocam hoş geldiniz tekrar.
Sevgili Can Hocam, siz de gelin lütfen. Evet.
Merhabalar. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Ayağınıza sağlık.
Can Hocam, siz de duygularınızı ifade edin lütfen. Ne diyorsunuz?
Ben de duygularımı ifade edeyim. Ee, çok güzel bir sahne yapmışlar abi.
Evet.
Ee, uzun zamandır böyle güzel bir, böyle kalabalık bir sahnede çıkmamıştık. Heyecanlıyız. İnşallah Kıbrıs seyircisi bizi bağrına basar.
Basar.
Basar mı?
Peki ben bir soru sormak istiyorum.
Ve eğlenirler.
Zafer Bey, yeni bir proje var mı film Cem Bey'le birlikte?
Var.
Yeni.
Önümüzdeki yaz.
Çekim başlıyor mu?
Önümüzdeki yaz başlıyor. Şu anda da proje yazım ve hazırlık aşamasında.
Önümüzdeki yaş.
Gora for Gora, Gora'nın devamı niteliğinde farklı tarzda oldukça pahalı bir prodüksiyon olacak yine.
Oo, ilk, ilk kez burada söyledi.
Şimdiden hazırlanıyoruz. Cem senaryoyu yazıyor, biz hazırlanıyoruz.
Peki dizi diziye diziye dönmek istiyor musunuz Zafer Bey?
Efendim?
Dizi projeniz var mı?
Dizi projemiz var ama şu anda tam net olarak belli değil tarihi. Ama o da olacak zamanla.
Peki Kuzey Kıbrıs'a geldiniz. Nasıl buldunuz Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti'ni? Buraya gelmek
E, Kuzey Kıbrıs'a da defalarca geldim zaten. Çok geldim. Her zaman burada pozitif düşüncelerle gelip pozitif düşüncelerle ayrıldım.
Evet.
İnsanı çok iyi.
Bu arada ben buraya yerleştim. Burada yaşıyorum. Bir Kıbrıslı olarak mı verdim bu çiçekleri?
Hayırlı uğurlu olsun.
Aynen öyle. İki senedir buradayım.
artık bizden oldu.
Aynen.
Evet, ben de tüm Kıbrıslılar adına aldım bu çiçekleri. Çok çok teşekkür ediyorum.
Canımsın benim. Rica ederim.
Sağ ol.
Sevgili Can Hocam'la birlikte sizlere teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi, iyi sahneler diliyoruz
Sağ olun.
Sağ olun.
tekrar.
Sizlere de iyi seyirler diliyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun.